Şimdi oksitleri temizlemek zor oluyor. Beyaz sirke asitli de bir şey. Tamam, kapağını kapatıyorum. Şimdi birkaç günün içinde duracak. Tamam, sirkeyi biraz seyrettim. Bir haftadır bu sirkenin içinde yatıyorlar. Bakayım bir etkisi var mı? Yani var da yeteri kadar var mı? Yoksa eğer tuz ruhuna yatıracağım bunları. Tuz ruhu hafif sarımsı bir tabaka bırakıyor. O yüzden pek istemiyorum. Evet, daha güzel göze çarpıyorlar şimdi. Nereden ne çıkartırım onu görmeye çalışıyorum. Şurada bir beyaz var. Şurası daha bir dumanlı duruyor. Şuradan bir yerden bir iki tıklasam ayrılır gibi duruyor bunlar birbirinden. Evet, elime bir eldiven giysem iyi olacak. Elime bir eldiven giymeliyim. Keskin kenarları, kırılan yerler. Şurada bir ince çatlak var. Şu gri'nin üstünde şu beyazla açık renkliyle bunu ayıran bir çatlak daha var. Oradan ayırmaya çalışıyorum. Heh. Aynen şu oldu işte. Şöyle.
Bir de şuradan bakalım. Evet, sanırım altını bulduk. <laughs> Evet. Garip. Bakalım karşı tarafında da var mı? Şurada bakın parmağımın ucunda. Bu tarafta iki tane var. Tam karşılığı da var. Karşılıkları da duruyor. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şimdi bunlar pirit olabilir. Altın olabilir. Şimdi bu taşı kenara koyacağım. Kurusun. Sonra da şeyle yakacağım. O hani her havada yanan çakmaklar var ya. Pürmüz gibi çakmaklar. Onunla yakacağım. Bunu bir kenara koyayım kurusun. Şurada yuvarlak yuvarlak damlacıklar gibi böyle taşın içinde, taşın kendisinin içinde tabii ki bir desen var. Taşı temizledikçe kendini daha çok gösteriyor tabii. Yani sirke yumuşatmış birçok şeyi ama tam manasıyla temizlediğini söyleyemeyeceğim fakat oldukça işime yaradı yani. Tam şurada çatla. Evet. Şunlar şöyle. Buradan da çıkan şu var. Yani şurayı temizlemem lazım. O temizlediğim yerden sonra ışık tutacağım içine. O da bana o kristalin ne kadar şeffaf mıdır işte değil midir onu gösterecek. Şuradan da bakın şuradan da bir çatlak var şöyle. Onu da halletmek gerekiyor.
Zor Şimdi ayrılacak. Derine giden bir çatlak olduğu için biraz şu tarafı da yok. Küçük zerrecikleri de o kabın içine atmaya çalışıyorum ki daha sonra ayaklarımıza batmasın. Şimdi şöyle bir şey. Yani taşın içinde altın vardır yoktur önemli değil. Bunun yan bir damarında, bu damarda değil ama bunun yakınındaki bir damarında mesela şey bulduydum. Böyle bal renkli topaz diye heveslendim. Fakat ölçünce daha sonra bal renkli kuvars olduğunu, yani sitrin olduğunu ama şeffaf bir sitrin olduğunu gördük. Yani netice itibariyle damarın içinde ne var ne yok görüp ondan sonra geri kalanını bir şekilde parçalayıp bakalım içinde başka değerli madenler var mı yok mu bakarız yani. Şuraya bakın. Şuraya kadar iniyor. Şurası var. Bunu artık böyle kırarak çıkartırsam yanlış bir şey olacak. Bunu bir şekilde ya törpüleyerek ya keserek önce bir ışıkla bakıp ondan sonra. Şimdi bakın şu iki sarı şey bir şey var. Nereden bakarsanız bakın parlıyor. Mesela onun haricinde kuvarsın kristalleri var. Onlar açı değiştirdiğinizde ya yok oluyorlar ya başka türlü parlıyorlar. Şimdi ben şu lambamı bir alayım, geleyim. Evet arkadaşlar, bu pirit olsa şimdiye kadar yanardı. Yalnız şöyle anlatayım. Yani bu bir köşeyi dönme yöntemi değildir. Bu damardan da köşeyi dönemeyiz yani. Ateşle yanmıyor. Yani kuvars damarında altın olması normal bir şey zaten. Bakın taşın içindeki ışığın yayılmasını görüyor musunuz? Taşın içindeki altından bu taş, yani taş daha değerli olabilir. Bakın şimdi görüyor musunuz? Şöyle koyuyorum lambayı. Neresinden koyarsam koyayım. Işık taşın içinde yayılıyor. Yani şurada iki zerre altını çıkaracağız diye bu taşı da ziyan etmenin alemi var mı yok mu tartışılabilir yani.
Biraz daha ayıklanabilir. Şimdi bakın başka kristaller var. Onlar kuvarsın kristalleri. Onlar farklı parlıyorlar. Bunlar farklı parlıyorlar. Şunları kenara ayırıyorum.